Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu montaj. Montajda şu parçamızı yapacağız arkadaşlar. Bunun parçalarını ayrı ayrı çizip ondan sonra montajını yapmaya çalışacağız. İlk önce bu parçaların çizimlerini ben size açacağım. Ekranınızı dondurarak bu parçaların aynı şekilde ölçüleriyle birlikte birebir çizmeye çalışın arkadaşlar. Yoksa montajımız tam sağlıklı bir şekilde oturmaz. Şimdi birinci parçamız bu. Ana parça. İkinci parçamız kare orta parçamız. Üçüncü parçamız silindirimiz. Dördüncü parçamız üst kenar parçamız. Şimdi biz bunları montajlayacağız. Montajını yapacağız. İlk önce ne yapacağız? Bir tane boş montaj sayfası açacağız. Dosyadan yeni diyoruz. Montaja tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Montaj sayfamız açılıyor bakın. Açılan montaj sayfamızda şu kısım arkadaşlar direkt değişiyor bakın. İlk başa ne açtıysanız, ilk önce parça açıyorsanız parça gelir. Biz montaja geçtiğimiz için direkt ilk komut olarak montaj gelir arkadaşlar. Burada ilk kullanacağımız seçenek bileşen ekledir. Bileşen ekleyle arkadaşlar parçalarımızı, montaj edeceğimiz parçaları tek tek çağıracağız. Bileşen ekle diyoruz ve şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Sayfanız açıksa burada görebilirsiniz. Ama sayfanız açık değilse göz at diyeceksiniz. Şu an benim arka planımda sayfalarım açık, yani parçalarım açık olduğu için arkadaşlar burada görebiliyorum. Sayfam açık değilse burası boş olur. O zaman ne yapacağız? Göz at diyeceğiz. Montaj yapacağınız parçalarınız nerede kayıtlıysa bakın. Tek buradan açıyorsunuz. İlk önce ana parçayı çağırıyorum. Mouse'umla beraber parçam geliyor. Ekrana bir kere tıklıyorum. Parçayı bırakıyorum. Ctrl 7 yapıyorum. İlk çağıracağınız parçalar her zaman fixli parçalardır. Sabit parçalardır arkadaşlar. Ona dikkat edin. İlk çağıracağınız parça her zaman sabit olsun. Fixli olan bir parça olsun. Nedir? Bir gövdedir. Bütün parçalar gövdeye girer. Ya da yerden başlar, ayaktan başlar. İlk önce ayağı çağırırsınız arkadaşlar. Bizim bir gövdemiz var. İlk önce gövdeyi çağırıyoruz. Ondan sonra bu gövdeye diğer parçaları montaj yapacağız arkadaşlar. İkinci olarak da bileşen ekleye geliyorum. Kare orta parçayı çağırıyorum. İkinci olarak parçamızı da buradan çağıracağım bakın. Tıklıyorum. Mouse'umla beraber direkt geliyor bakın.
Ya yönüm ters. Yönünüz ters olsa da arkadaşlar ikinci parçada ve üçüncü parçada göreceksiniz. Direkt montaj yaparken zaten yönü düzelecektir. Ama illaki ben parçayı koyacağım, koyarken yönü doğru olsun diyorsanız bakın daha parçayı bırakmadan, parçayı koymadan bakın şurada yönleriniz var. Bakın X'e tıklıyorum, değişti bakın. Direkt ne yaptı? Otomatik olarak arkadaşlar geldi. Bir daha yapıyorum bakın. Kare parça diyorum. Kare orta. Z'e tıklıyorum bakın. Y'ye tıklıyorum, eski haline geliyor. X'e tıklıyorum, eski haline geliyor bakın. Bu şekilde direkt 90 derece dönüşlerle parçanızı düzeltebilirsiniz. Bunu bu şekilde bırakalım. Kontrol 1 diyorum. Bakın parçanız bakın gelmiyor. Dönmesi lazım. Bu sefer bu şekilde dönmesi gerekiyor. Döndürmüyoruz. Şimdi bunu yeterli diyoruz. Bakın şimdi. Montaj yapacağım. Montaj ilişkilerine geliyorum. İlişki vereceğiz. Yani ilişki vererek aslında montaj diyoruz. Birinci konumuz ne olsun? Kenarlar olsun. Çünkü ben kenarlardan tutturacağım. Yani yüzeyleri de seçebilirsiniz. Mesela bakın şu yüzeyle şu yüzey diyorum. Bakın dönüyor otomatik olarak bakın. Aynı hizaya denk geldikleri için direkt parçanın içine giriyormuş gibi gözüküyor. Geri aldım bakın, burada geri alma seçeneğimiz var. Şöyle yapabilirsiniz. Şu kenar ile şu kenar diyorsunuz. Kenarları hizaya getiriyorsunuz. Bakın bir kere okey diyorum. Şuraya kaydını alacak bakın. Okey diyorum. Kaydımızı aldık buraya. İlk okey yaptıktan sonra bakın. Hareket edebilirsiniz. Ama bakın o kenarlara şu an sabit. Montaj hissi verdiğiniz için ayrılmıyor bakın. Ama bu şekilde döndürebilirsiniz. Peki dönmemesini istiyorum ben. Sabit olmasını istiyorum. O yüzden ikinci montajımızı, ikinci ilişkimizi vereceğiz. Ürün ağacımız hala açık. Devam ediyorum çünkü montajıma. Şu kenarla diyorum. Şu kenar diyorum. Bakın bu sefer tam bir şekilde oturdu bakın. Okey diyorum. Bakın şimdi hareket ettireyim bakın. Artık ileri geri hareket ediyor. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü ben bunu tam oturtturmak istiyorum. Hareket etmesini istemiyorum. Sabitlemek istiyorum. Nereye sabitleyeceğiz? Ortalamak mı istiyorsunuz şu şekilde? Ortada mı olsun? Ya da buraya sıfır mı olsun? Şu şekilde sıfır mı olsun? Nasıl istiyorsanız. Ya da böyle sıfır mı olsun? Nasıl istiyorsanız öyle seçeceğiz arkadaşlar. Ön taraf burası olduğu için arka taraf sıfır olsun istiyorum. O yüzden bakın şu yüzeyle şu yüzeyi sıfırla diyorum.
Ve OK diyorum. 3 aşamada bunu montaj ettik. Bakın montaj ilişkilerim burada birinci, ikinci, üçüncü aşamam diyorum. Burada kayıtlı. Ve buna da OK diyorum. Yaptığınız her aşamayı, her montaj ilişkisini buraya kaydediyor bakın. Dersin sonunda buraya da bakacağız. Evet, ikinci olarak silindirimizi çağıracağız. Bileşen ekle diyoruz. Silindir parçamız. Bakın yönünü döndürmüyorum, çevirmiyorum. Nedenini göreceksiniz birazdan. Ortaya bıraktım parçamı. Montaj ilişkisi diyorum. Bunda dairesel olduğu için arkadaşlar, isterseniz içini gösterin, isterseniz dışını gösterin, isterseniz kenarı gösterin, hiç fark etmez. Dış yüzeyle şunun iç yüzeyini gösteriyorum. Otomatik olarak birbirlerini merkezliyor. Eş merkeze getiriyor. OK diyorum. Bakın hareket ettireyim. Bu yörüngeden artık ayrılmayacaktır. Peki bunu ne yapmak istiyorum? Bu şekilde ortalamak istiyorum bakın. Bunun için gene şu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. Aslında bu yaptığım seçenek, işlem montaj olsun diye değil, ölçüsüne yerine getirmek için yapılan bir işlemdir arkadaşlar. Ben sıfır istemiyorum. Ne yapmak istiyorum? Ortalamak istiyorum. İki objeyi birbirine ortalama seçeneğimiz gelişmiş montaj ilişkilerinde mevcuttur. Onu bir sonraki derslerimizde göstereceğiz. Ama bugün biz ölçü vererek, ölçüsüne getirerek montajlamayı göreceğiz arkadaşlar. Ben sıfır istemiyorum. Ne istiyorum peki? Ortalayacağım. Ölçüsünü biliyor muyum? Evet. Ölçüsünü bildiğim için arkadaşlar. Çünkü çizen siz olduğunuz için ölçülü bir şekilde yaptığımız için ölçüsünü biliyoruz. Şurada bakın ölçü var. Düz yüzeyleri sıfır istemiyorum. Açıyorum ben burayı. Ölçüm kaç olsun? Bakın 5 yazıyorum. Bakın 5 milimetre mesafe bıraktı. Diğer taraf fazla oldu bakın. Ben ölçüsünü bildiğim için direkt ölçüsünü yazıyorum. 15 diyorum. Bakın burası da 15 oldu. Burası da 15 oldu. OK diyorum buna da. Bunu iki aşamalı montajını yapmış olduk. OK diyoruz. Peki bunun aynısından bir tane de buraya yapmak istiyorum. Bir daha bileşen ekleden çağırmak istemiyorum ben. Bakın direkt parçanın aynısı varsa parçayı çağırmak için şöyle yapabilirsiniz. Klavyenizden CTRL tuşuna basılı tutarak parçamızın sol tuşuyla basılı tutarak parçamızı şöyle alıyoruz. Sol tuşu bırakıyorum. CTRL'de bırakıyorum. Aynısının bir kopyasını alarak montajınıza devam edebilirsiniz. Bu da bir pratik yöntemdir. Montaj işlisi diyoruz.
Gene aynı şekilde şu yuvarlak yüzeyle şu yuvarlak yüzey diyoruz. Bunu bir kere yapmamız gerekiyor. Dairesel parçalarda muhakkak ilk önce arkadaşlar yapacağınız işlem yuvarlak yüzeyleri seçmektir. Okey diyorum. Sonra şu yüzeyle şu yüzeyi demiyorum. Çünkü ben bir daha ölçü vermek istemiyorum. Referansım var zaten benim diyorum. Burayı gösteriyorum bakın. Aynısı olacak zaten diyorum. Tıklıyorum bakın. Aynı hizaya getirdi. Bir daha yeşil ile işim olmayacak benim. Okey diyorum. Bunu da aynı şekilde bakın ölçüsüne getirdi. Tekrar <clears throat> bileşen ekle diyoruz. Son parçamız kare kenar parçamız. Tıklıyoruz. Bunu da çevirmiyoruz. Buna da o işlemi yapmıyoruz. Bakın şimdi montaj yaparken yapacağız çevirmeyi. Montaj işi diyoruz. Şu yüzeyle diyorum. Şu yüzeyi hizala. Bakın otomatik olarak 90 derece çevirmiş oluyorsunuz. Bir kere okey diyoruz. Sonra isterseniz şu yüzeyle şu yüzeyi gösterirsiniz. İsterseniz de bakın tam kenara oturacağı için şu kenarla şu kenarı sabit ediyorum bakın. Okey diyorum. Ama bitmedi. Ne yapacağım ben? Tam ortaya getireceğim. Bakın şöyle ortaya getirmek istiyorum. Bakın şöyle ortaya getirmek istiyorum. O yüzden gene şu düz yüzeyle şu düz yüzey diyorum. Tam sıfırlıyor. Ben sıfır istemiyorum. Gene ölçüsünü bildiğim için ölçüyü açıyorum. Diyorum ki 5 diyorum. Bu yaptığımız aslında arkadaşlar en son yaptığımız işlem bizim montaj işlemi değildi. Yerine getirmek, ölçüsüne getirmek için kullanılan bir seçenekti. Peki ya ben 5 verdim ama olmadı. 10 olsun diyorum, 15 olsun diyorum. Bakın burada kayıtlarımızı aldıydı arkadaşlar. Tekrar buna tıklıyorum. Montaja geri dönmüş oluyorsunuz bakın. 5 ölçümüz de burada gözüküyor. 5 değil de 15 olsun diyorum bakın. Bakın taştı. Burada değişiklik yapılabildiğini gösteriyoruz arkadaşlar. Ya 15 değil de 5 olsun. Direkt 5 olarak ölçüsüne getirdik arkadaşlar. Sonradan buradan okey demeden bakın okey diyorum. Bir daha okey demeden yani onaylamadan tekrar gelip şurada ölçünüzü ya da montajınızın işlemlerini düzenleyebilirsiniz. Bir kere de okey diyorum. Tekrar bundan tekrar çağırmak istemiyorum. Kontrol tuşuna basılı tutarak tekrardan sol tuşa basılı tutarak çekiyorum bunu buraya bırakıyorum bakın. Çevirmek zorunda kalmıyorsunuz. Aynı parçayı aldığınız için aynı yönde geliyor bakın. Şimdi de noktasal kullanalım. Farkını görün. Bakın montaj listesine geliyorum. Diyorum ki şu nokta ile şu noktayı çakıştır. Bakın noktalar birbirine kilitledi bakın. Okey diyorum. Bakın şimdi burada Bakın direkt orayı puntalamış gibi oluyorsunuz bakın. Menteşe gibi de düşünebilirsiniz. Ama bitti mi bitmedi. Ne yapıyoruz? Şu kenarla şu kenarı sıfırla. Evet, bu şekilde oynamaması gerekiyor. Sabit olması gerekiyor. Dolayısıyla biz bir montaj daha yapmamız gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Açılı yapalım arkadaşlar. Bakın şu yüzeyle diyorum. Şu yüzey diyorum. İki yüzeyi seçtikten sonra ölçü verebiliyoruz demin. Ölçü verdik ama ben açı vermek istiyorum. Tıklıyorum, 45 derece olsun diyorum. Bakın 45 derecelik açı verdiniz bakın. Kapak gibi düşünün. Buraya açı verdiniz. Yok, ben açı vermek istemiyorum. 0 olsun istiyorum. O yüzden bunu kapatıyorum arkadaşlar. 0 veriyorum. Direkt sıfırlandı bakın. Okey diyorum. Ama burada bir püf noktası var arkadaşlar. Bu parçayı hareket ettiremezsiniz. Ya da ortaya alamazsınız. Neden? Çünkü siz şurada bakın noktayla noktayı gösterdiğiniz için bu buradan ayrılmayacaktır. Mesela ben bunda öbür kısımda ölçüyü değiştirmek istiyorum. Değiştirebilirsiniz burada. Çünkü burada yüzeyleri seçerek 5 mm ölçü verdiniz. Ama burada ne yaptınız? Noktaları seçtiniz. Yani burayı puntaladınız arkadaşlar. Bunu artık ayıramazsınız. Montajı silmeniz gerekiyor. Yani şu ilişkiyi silmeniz gerekiyor. Şimdi buraya bakalım. Bakın burada hangi ilişkiye gelirsem renklerle bana gösteriyor bakın. Nereleri seçmişim? Hangi seçenekleri göstermişim? Burada görebiliyorsunuz. Demin dedik ki buna ölçü veremeyiz. Neden? Çünkü şuradaki noktaları seçtiğimiz için oraya kilitlendi, kenetlendi arkadaşlar. Dolayısıyla bu montajı buluyorum ben. Şuydu galiba, evet. Bakın tıkladım. Yandı. Delete diyorum. Yes diyorum. Bakın tutup çekiyorum şöyle. Artık hareket ettirebilirim. Başka türlü hareket ettiremem çünkü diğer montajlarım hala duruyor. Peki ne yapacaktık? Ölçü verecektik. Bir daha montaj listesine giriyorum. Yüzeyleri tekrar seçiyorum. Gene sıfırlandı. Ben sıfır istemiyorum. 5 mm istiyorum diyorum. 5 yazıp enter diyorum. OK diyorum. Bunu da aynı şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde simülasyon, animasyon ve montaj düzenleme işlemlerini göreceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.